Merhaba arkadaşlar. Ben Tuğçe. Bugün daha evvelden ki yaptığım alışveriş videosunu göstereceğim sizlere. Ben bunu Avon'dan yaptım. Bayağı bir ürün sipariş ettim. Bayağı da geldi. Çok da güzel. Arkadaşlar şöyle ben bunu çok merak etmiştim de bir açayım bakayım dedim. Bunu saçın düzleştikten sonra saçınızı alıyorsunuz, böyle tarayıp bırakıyorsunuz. Böyle tarayıp bırakıyorsunuz. Çok da hoşuma gitmişti. Tarak ne kadarmış? 7 liraymış. Avon'dan aldım. Çok da hoşuma gitti. Bir denemekte bir fayda var dedim. Ondan sonracıma iki tane ruj aldım. Daha da açmadım. Bir bakacağım şimdi. Bir tane alana bir tane daha hediye. Yani ikisi 10 liraya almışım. Açacağım, bakacağım. Bir tane de köpeğime şampuan aldım. Onu da şeye koydum işte. Banyoya koydum. Arkadaşlar maske aldım. Deneyeceğim. Cildim çok kötü biliyorsunuz. Makyaj videolarımı seyrediyorsanız. Çok güzel kokuyor. Fena da değil yani. Her neyse. Şimdi şundan aldım maske. Bu ne profesyonel. Şöyle bir şeylik. Şöyle bir görüyor musunuz? Şöyle bir şey. Her neyse. Bunu ilk önce bunu süreceğim herhalde. Sonra bunu süreceğim. Her neyse. Diğer de annemin şeylerini göstereceğim. Merak ettim. 75 TL'ymiş. Avon'un pudrası. Allık diyelim. Çok merak ettim. Keşke alsaydım dedim. Çıkmıyor galiba bu. İyi. Topu düştü. Her neyse. Artık gelince kendisi bakar. Şöyle yapayım. Bunun da fiyatı ne kadarmış? Allık 14 liraymış. Çok güzel. Çok da cici bir şey. Kullanılabilir de. Bu neymiş? Kadın benden habersiz bir şey. He, saat. Oo, saat. Bayıldım saat. Çok güzel. Ben de saat pek fazla kullanan bir insan değilim aksesuarda. Küpe falan kullanırım. Alın böyle çok güzel şeysi böyle. <clears throat> Şöyle de parfüm. Sonra böyle boya. Boyayı çok öneririm. Çünkü çok güzel tutuyor. Bir de duş jeli. Bayılıyorum buna, bayılıyorum. Bayağı bir yıl gidiyor yani. Bu duş jeli bayağı bir yıl gidiyor. Bunun kokusunu çok merak ettim.
Lavanta kokuyor. Buradan geliyor zaten kokusu. Her neyse. Bayağı gidiyormuş. Gidiyor da. Yani. Her neyse arkadaşlar. Şunu da şöyle koyayım da. Şöyle. Şöyle. Rujumu açayım. Tabi video hala göstereyim bilmiyorum da. Şimdi arkadaşlar ben bu ruju nasıl açacağım çok merak ediyorum şahsen. Şöyle açtım. Denemekte fayda var. Uuu, çok koyu. Şöyle koyumsu. Şöyle. Güzel, fena değil. Zaten severim böyle renkleri de. Çok koyu ruj kullanan bir insan da değilim. Dudaklardan olsa gerek. Şu da şöyle çok güzel kokuyor. Bayıldım. Bayıldım. Şöyle. Rujumu da göstermiş oldum. Arkadaşlar.